altı Şubat'tan bu zamana kadar yüz yetmiş dört gün geçti. Asrın felaketi diyoruz ama esasında milenyumun felaketi, bin yılın felaketi. Evlerimiz yıkıldı, iş yerlerimiz yıkıldı, canlarımız kayboldu. Bu depremde Türkiye sınırları içerisinde elli binin üzerinde vatandaşımızı kaybettik. Malatya'da bin iki yüz otuz yedi vatandaşımızı kaybettik. Rahmeti Rahman'a kavuşmuş bütün vatandaşlarımıza ve hemşerilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sabrı cemil niyaz ediyorum. Milli bir felaket. Milli felaketi ancak milli birlik beraberlikle sarmak zorundayız. Vatandaşlarımız şundan müsterih olsunlar. Vatandaşlarımızın tasvip etmediği, istemediği hiçbir şeyin altında imzamız olmaz, devletimizin de altında imzası olmaz. Depremle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız saat beşte bizi arayarak iki koordinatör bakanın buraya görevlendiğini ifade ettiler. Kendileri şehrimize deprem süreci içerisinde dört defa teşrif ettiler. Bütün hükümetimizin bakanları, bugünkü bakanlarımız ve geçmiş kabinedeki bakanlarımızın hepsi şehrimizdeki yaraların sarılması noktasında el birliğiyle gönül gönüle vererek şehrimizin tekrar küllerinden doğurulması noktasında gayret gösterdiler. Bu şehir dört kere yer değiştirmiş.
Özellikle geçmiş dönemde de beşinci defa yerinin değişmesine gönlümüzün razı olmadığını ifade ettik. Ve düşüncelerimizi ve fikirlerimizi şu şekilde ifade ettik. Dedik ki yerinde dönüşüm, bütüncül planlama, bütüncül planlamada lokal uygulamaları bütüncül plana entegre edilmesi. Sağ olsun Sayın Bakanımız göreve geldikten sonra özellikle yerinde dönüşümle ilgili düşüncelerimizi hüsnü kabul gösterdiler ve bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin on bir ildeki depreminde de yerinde dönüşümü esas alındı. Yetti mi? Yetmedi. Sayın Bakanımız daha ötesine geçti. beş yüz bin lira hibe, sekiz yüz bin liraya kadar da on yıl kredi ve iki yıl ödemesiz. Masaya yatırdığımız sorunların da ilgili paydaşlar diye tabir ettiğimiz belediye başkanlarımız olsun, valimiz olsun, vekillerimiz olsun ve bu konuda meslek kuruluşları olsun, onlar da bu toplantıya iştirak ederek eksiklerimiz varsa onların telafi edilmesi, düzeltilmesi, yeni fikir ve düşüncelerimiz varsa onların da hayata geçirilmesi noktasında gayret göstereceğiz. Tabii özellikle şehirde bütüncül plana esas olacak ve lokal uygulamaların entegrasyonu noktasında problem çıkmaması anlamında zeminatı dört ve kendi dönüşümünü sağlayacak site sakinleriyle ilgili bir adaptasyon noktasına da ihtiyacımızın olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Şehrin silüeti açısından, şehrin görsel görünümü anlamında da bunun gerekli olduğu kanaatindeyim. Burada yirmi yedi adamız var. Yaklaşık beş bin iş yerimiz var. iki yüz yirmi dönümlük bir alandayız. yedi buçuk dönümlük yerde yaklaşık iki yüz doksan beş iş yeri yapılacak. Zemin artı bir. Artı kapalı otopark yapılacak. iki yüze yakın aracımızın da yerleşeceği kapalı otopark yapılacak. İnşallah camimizi de ve Söğütlü Cami esnaflarını da ve buradaki kasap pazarındaki ve sebze pazarındaki arkadaşlar da gayet rahat olsunlar.
altı Şubat hepimizin yüreğini yaktı ve yaşamış olduğumuz deprem her birimizde çok büyük travmalar yarattı. Ama binlerce kere şükürler olsun, ülkemizin lideri Cumhurbaşkanımızın koordinasyonunda iki bin yirmi depremini nasıl birlikte atlattıysak, nasıl bakanlarımızla, bürokratlarımızla beraberce yol aldıysak, ben inanıyorum ki milletvekili arkadaşlarımızla, belediye başkanlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle, vatandaşlarımızla, esnaflarımızla beraber iki bin yirmi üç depreminin yaralarını da hep birlikte saracağız. iki bin yirmideki Konutlarımız, yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. İnşallah iki bin yirmi üçün yaralarını o güvendiğiniz lider Recep Tayyip Erdoğan'la beraber Bakanım Mehmet Özhaseki ve ekibiyle birlikte saracağız.
Biz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde sizin huzurunuza geldiğimizde iki şey söyledik. Bizim iki önceliğimiz var dedik. Bir deprem, iki ekonomi. Seçim bitti. Şimdiki önceliğimiz depremin yaralarını hep beraber sarmak. Biz deprem üzerinden siyaset yapanlardan değiliz. Biz milletle beraber yol yürüyenlerdeniz, milletin yaralarını saranlardanız. Dolayısıyla Malatya'da öncelikli çarşılarımızın ayağa kalkması noktasında gerek Özhaseki Bakanımızın, gerek hükümetimizin ve bürokratlarımızın, vekillerimizin, arkadaşlarımızın genel kanaatı da çarşımızın bir an evvel ayağa kalkması, ticaretimizin bir an evvel ayağa kalkması. Bunun için Türkiye'de ilk defa merkezi yerde Malatya'da bu işi bakanımız başlattı. Bunu yaparken de daha önce mimar arkadaşlarımız, belediyemizin öncülüğünde, valiliğimizin öncülüğünde sizlerle bu projeleri paylaştılar. Ve projeleri paylaştığında da ekseriyeti yüzde doksan dokuzu da alkışlayarak ve onaylayarak bu projeleri onayladınız. Ve bu projenin buralarda hayata geçmesini istediniz. Şimdi bakanlığımız da burada emlak konut vasıtasıyla buranı hayata geçiriyorlar. Sabrederek inşallah kısa zamanda bu ticareti ayağa kaldıracağız. Ayrıca Niyazi Mısri hemen karşımızda, yan tarafta, Fuzulimiz hemen karşımızda. Buraların da bütüncül açıdan bakılarak bu plana dahil edilmesi de bakanımızdan ve bakanlığımızdan özel talebimiz. Dolayısıyla Malatya'da bazı yerler bakanlığın uhdesinde özel çalışılması lazım.
Programımızı katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki Beyefendi'nin kürsü teşriflerini alkışlarınızla arz ediyorum.
Bugün burada başlatacağımız bu projenin hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Kazasız belasız inşaat süreci ve nihayetinde tamamlanan hepimizin iftihar edeceği bir meydan projesiyle birlikte bütün esnaf kardeşlerimizin dükkanlarına yerleşerek işlerini yapabilecekleri bir ortam için Cenab-ı Allah'a hem dua ediyorum hem de bizlere düşen kul olarak gayreti göstermek için burada bulunduğumuzu ifade etmek istiyorum. Burası Malatya'nın kalbi. Şehrin kalbinin attığı bu bölgede biz bir an önce işe başlamalıyız diye düşündük.
Daha önce rezerv alanlarda elbette ki bir takım inşaatlara başladık ama şehir merkezlerinde yerinden dönüşümü ve meydan projelerini çıkarabilme adına ilk Malatya'dan başlatıyoruz. Devamında inşallah Kahramanmaraş'ta da, Adıyaman'da da, Hatay'da da şehir merkezlerini bu şekilde inşa ederek devam etmek istiyoruz. Büyük bir felaketle karşı karşıya kaldık. Bu felaket gerçekten bizim bin yıllık Anadolu medeniyetimizi kurduğumuz, yaşamaya çalıştığımız bu topraklarda karşımıza çıkan herhalde en büyük felaket idi. Bundan daha büyük bir felaketle karşılaşmadık. on bir il deniyor ama on sekiz il etkilendi. on dört milyon nüfus etkilendi ve altı yüz seksen bin konut, yüz yetmiş binde iş yeri yıkıldı. Dile kolay arkadaşlar. Söylemesi de çok kolay. Bir çırpıda söyleniyor. sekiz yüz elli bin bağımsız birim. Evet, böyle büyük bir hasar vardı. Bunlardan en önemlisi de belki elli bin canımızı toprağa verdik. Ama bize düşen de bir an önce bu yaraların sarılması. Emin olun bütün evler yapılıncaya kadar, bütün dükkanlar yapıp esnaf kardeşlerimizi yerlerine yerleştirinceye kadar içimiz rahat etmeyecek. Gece gündüz demeyeceğiz, uyumayacağız, çalışacağız, gayret edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız bir gün sonraki toplantımızda gece herkes dört buçuktan itibaren ne yaptı anlatın dediler. Bakanlık olarak da bizler bir taraftan sert zeminlerde inşaatlara başladık. Nihayetinde bizim Malatya'mız için söylüyorum, yüz binden fazla bağımsız birim yok oldu. Dörtte üçü ev, dörtte biri de iş yeri. Şu anda yirmi beş bin civarında inşaata başladık, devam ediyor. Bizim rezerv alanlarda başlattığımız inşaatları sizler göremezsiniz. Ve buralarda böyle beklediği sürece hepimizin psikolojisi de bozulur. Böyle olunca bir taraftan harfiyatları kaldıracağız, bir taraftan zemin etütlerini yapıp sağlam zeminler üzerinde biz çarşılarımızı yeniden inşa edeceğiz. Bir taraftan da sizler bu bölgelerde yaşayanlar kimse hatıralarından, geçmişinden uzaklaşmak istemiyor. İş yeri olarak da, konut olarak da herkes yerinde yeniden daha sağlam, daha güvenli bir şekilde yapılar yapılsın, biz işlerimize bakalım ve devam edelim istiyorlar. Bütün illerde yaptığımız toplantılarda partisi hiç önemli değil. Gittiğimiz her yerde muhalif partilerin milletvekillerini de davet ediyoruz. Onlara planlamaları gösteriyoruz. Ne yapmak istediğimizi anlatıyoruz. Ve bizim geleceği inşa ederken de kimseyi ayırmadan bu şehir hakkında kim söz söyleyecekse hepsini dinleyerek devam etmek ve herkesin aklından istifade ederek önümüze bakmak gibi bir zorunluluğumuz var.
Biz bu depremin yoğun yaşandığı yerlerde tam yirmi üç tane büro kurduk. Ve bu yirmi üç büroda gelen vatandaşlarımızın bütün sorunlarına cevap verilecek. Burada da bir taraftan istiyoruz ki şehrin merkezleri canlansın. Eski o canlı, neşeli haline yeniden dönsün. Bir araya gelerek kendi iş yerinizi yapmak istiyorsanız, kendi evlerinizi yapmak istiyorsanız, bizim açıkladığımız bu krediden ve hibe miktarlarından istifade edin, işe başlayın, hiç durmayın. Planlar belli. Birisi başlamak istediğinde işe yüz metrekarelik bir ev için bir milyon liraya kadar iş yaptıkça para vermeye devam edeceğiz. Eğer ev yüz elli metreden fazlaysa bir milyon üç yüz elli bin liraya kadar para vereceğiz. İş bittikten sonra da iki sene geçecek aradan on seneye bölerek hiç faiz koymadan yavaş yavaş paramızın bir kısmını isteyeceğiz. İmar yetkisini bir müddet üstümüze tutacağız. Niye? Arkadaşlar, fay kırıklarının geçtiği yerler var. Buralara biz inşaat izni vermeyeceğiz. O yüzden kimse bu konuda ısrar etmesin. Fay kırıkları üzerine bir daha asla yapılaşma yaptırmayacağız. Zeminde sıvılaşma varsa oraya yapı yapılamayacak. Eğer sel yatağı gibi, dere ağzı gibi yerler varsa oralara da yaptırmayacağız. İşimize bakacağız ki bir daha ağlamayalım diye sağlam, güvenilir konutlar yapacağız. Bu konuda taviz vermeyeceğiz. sekiz dokuz şiddetinde bile olsa deprem evimizden çıkmayacağız. Göz yumulmayacak, tavizsiz şekilde gideceğiz. Şimdi vatandaşlarımızı rahatlatmak için söylüyorum. Beş katlı bir apartmanda oturan on tane vatandaşımız anlaştılar. Beşinin, altısının, yedisinin anlaşması yeterli. Ortak hesap açacağız. Orada işe başladığında biz para vermeye devam edeceğiz. Sonuna kadar. Velev ki iş yaptırdığınız insan yarıda bıraktı kaçtı. Arkadaşlar, TOKİ olarak devreye gireceğiz, biz yapacağız. Endişeniz olmasın. Bir an önce anlaşın ve işe başlayın. Sizin müteahhitlerle yapacağınız tip protokol da hazırladık. O bizim protokolümüzü kiminle yaptırıyorsanız, kime yaptırıyorsanız imzalayarak verin, anlaşın ve işe başlayın. İş yapıldıkça parasını vermeye biz devam edeceğiz. Ve burada hiçbir şekilde harç ödemeyeceksiniz. Yapı denetim firmalarının masrafını da biz vereceğiz. Yani işi kolaylaştıralım diye ne lazımsa yapıyoruz ama ruhsattan mesken aşamasına kadar her bir aşamada denetleyeceğiz. Taviz vermeyeceğiz. Sağlam bir şekilde evleri yaptırıp ondan sonra da yerimizde oturmaya devam edeceğiz inşallah sağlıkla. Kimse kolay kolay memleketini terk etmez arkadaşlar. Ve biz burada bu işleri yaparak bir müddet sonra hemşerilerimizin, yani dışarıya çıkan hemşerilerimizin Yeniden buraya dönüşünü de görürsünüz, sağlamış oluruz. Yerinde dönüşüm projesini başlattığımızda epeyce itirazlar da oldu. Fakat aradan kaç gün geçti? dokuz veya on gün. Ben biraz önce baktım, yüz otuz dört bin civarında müracaat var. Demek ki insanlar diyorlar ki evet siz başlayın, başlatın bu işi, biz geliyoruz, size güveniyoruz. Yeter ki başladığımızda siz de bizim paramızı verin diyorlar. Şu anda elli beş bin kişi çadırlarda. yetmiş beş bin kadar kardeşimiz yurtlarda, sosyal tesislerde. dört yüz elli bin kadar kardeşimiz konteynerlerde kalıyor. Ve üç yüz binden fazla aileye de kira yardımı yapıyoruz. Onlar oralarda, çadır kentlerde ve zor şartlarda yaşarken bizim de önceliğimiz burası olsun. Bir an önce gelelim, bunları yapalım. Kardeşlerimizi evine döndürelim. Onlar evine otursunlar ve bizlere de dua etsinler. İnşallah bunu yapıncaya kadar buralardan ayrılmayacağız. Buralardan çıkmayacağız. Elimizden geleni yaptığımızı bilin. Cumhurbaşkanımızla her oturduğumuzda, her kabine toplantısında birinci gündem maddemiz buralar. Sizler, Allah sizden razı olsun kardeşim. Elinizden geleni yaptınız deyinceye kadar buralardayız. Hiç endişeniz olmasın.
İlahi ya Rabbel Alemin, altı Şubat depreminde yıkılan, ağır hasar gören ve daha sonra yıkılan, şu an temel atmak üzere bir araya geldiğimiz iş yerlerimizin temel atmasında sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle.
Değerli kardeşlerim, Bismillah diyerek işe başlıyoruz. Kazasız belasız bir inşaat dönemi ve neticesinde esnaf kardeşlerimizin hayırla, huzurla, bereketli bir şekilde burada işlerini sürdürmeleri temennisiyle Ya Allah, Bismillah diyerek başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.